Hayırlı günler. Bugün taşınıra bir ürün nasıl işlenir, bir fatura ve bu M Y S'ye varlık işlem fonu olarak nasıl gönderilir onu anlatmaya çalışacağız. Yaptığımız iş taşınır işlem fişini bu fatura işlemek. Eğer kitap aldıysak kütüphaneyi seçmemiz lazım ama biz taşınır işlem fişini işleyeceğiz. Burada ürünün ismini yazarak da sorgulama yapabilirsiniz. <clears throat> Biz maske ve dezenfektan almıştık. Aldığınız ürünün açıklamasına göre, ölçü birimine göre seçebilirsiniz. Biz adet olarak almıştık bu ürünü ve ellili kutularda almıştık. Ya da bu şekilde arama yapmadan önce daha önce bunu kodunu hazırlamış da kodunu hazırlamak da iyi olur. Kodunu buraya yapıştırarak seçiyoruz. İşaretini attık. Malzeme ekle diyoruz. Adet olarak almıştık. İşlem miktarımız bizim faturada yüz seksen adet. Bunun K D V'si yüzde sekiz. K D V'si tutarı ambarı seçiyoruz. Eğer e, merkezi yönetimden ödenecekse okul tüketimi, pansiyon üzerinden ödenecekse pansiyon seçilmeli. Bu aldığımız ürünler tüketime yönelik olduğu için biz okul tüketimini seçiyoruz. Biz bir de dezenfektan almıştık. Onu da ekleyelim sisteme. beş litre şeklinde malzeme ekle, adet. İşlem miktarımız seksen. K D V'miz bir. Yine aynı şekilde okul tüketimi seçiyoruz. Burada püf nokta şuradaki sayı ile faturanın birbirini tutması. Bu K D V dahil fiyat benim faturamla uyuyor. Burada muayene kabul komisyon tarihi, yani sizin okul komisyonu bu ürünleri aldığı ve tutanağa çevirdiği tarih. Dayanan belge tarihi, yani fatura tarihini seçiyoruz. Muayene kabul komisyon raporu. Bunu bu şekilde basitçe öğrenebilirsiniz. Taşınır işlem fişini yeni sekmede açıyoruz. Giriş işlemleri. Biz en son sekizi kullanmışız. Bu da dokuz olacak. Dayanan belge numarası, yani faturanın numarası. Geldiği yeri yazıyoruz. Daha sonra firmayı vergi numarasıyla sorguluyoruz. Buraya vergi numarasını giriyoruz.
Daha sonra tekrardan buradaki sayıyı ve fatura ile uyuştuğu için onu buraya yazıyoruz. Kaydet. Şimdi bunu onaylıyoruz. Bu ekrandayken üç tane çıktı alıyoruz. Birisi bizim dosyamıza, birisi T I F dosyasına, birisi e, iki tanesi de M Y S'de gidecek. Onayladıktan sonra onaylı taşınır işlem fişinden giriş işlemleri diyoruz. Bakın buraya düştüm. Ben bunu M Y S'ye göndermem için V I F oluştur ve gönderi butonuna basacağım. Onaylamak istiyor musunuz? Evet. Ve gitti. Şimdi M Y S'ye bakalım. Gelmiş mi? Bakın gelmiş. dokuz sayılı T I F'imiz buraya varlık işlem fonu olarak gelmiş ve eklenmiş. Bunu e, harcamayı oluşturduktan sonra M Y S'de ilişkilendirip ödememizi yapacağız. Hayırlı günler dilerim.